Doğanın derinliklerinde iradenin anlamını yitirdiği tuhaf bir oyun oynanır. Bu oyunda kuklacı acımasız bir parazit, kurbanıysa farkında olmadan kendi sonuna doğru yürüyen bir canlıdır. İşte bu sorunun ardında hayatta kalma mücadelesinin en akıl almaz, en tuhaf stratejilerinden biri yatıyor. Gelin biyolojik manipülasyonun bu karanlık yüzünü birlikte aralayalım. Her şey muhtemelen internette sıkça karşımıza çıkan o tuhaf, hipnotize edici görüntülerle başlıyor. Şimdi o görüntülerin ardındaki canlıları ve onların hikayesini daha yakından tanıyalım. Evet, popüler kültür ona zombi salyangoz adını taktı. Kulağa bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi geliyor, değil mi? Ama bu basit benzetme aslında bilimsel gerçekliğin ne kadar karmaşık ve hayranlık uyandıran detaylara sahip olduğunu biraz gölgede bırakıyor. Çünkü gerçek hikaye, inanın bana, bir bilim kurgu filminden bile daha şaşırtıcı. Bu dramanın başrol oyuncusuyla tanışın, Leucochloridium paradoxum. Bilimsel adıyla bir trematod, yani bir tür yassı solucan. Ve tüm akrabaları gibi o da hayatını devam ettirebilmek için başka bir canlının bedenine muhtaç bir parazit. Yaşam döngüsünü tamamlayabilmesi içinse bakın iki farklı hayvana ihtiyacı var. Ara konakçı olarak kehribar salyangozuna ve üreyip döngüyü yeniden başlatmak için son konakçı olarak da böcekçil bir kuşa. İşte bu iki masum canlı farkında bile olmadan parazitin bu hayatta kalma dramasının kilit oyuncuları haline geliyor. Peki bu parazit bir salyangozdan bir kuşa nasıl geçiyor? İşte tam bu noktada evrimin en ustaca, en şeytani stratejilerinden biri devreye giriyor. Her şey enfekte bir kuşun sindirim sisteminde başlıyor. Parazitin yumurtaları kuşun dışkısıyla doğaya bırakılıyor. Sonra talihsiz bir salyangoz bu dışkıyla beslendiğinde işte o an kabus başlıyor. Yumurtalar salyangozun içinde çatlıyor, larvalar büyüyerek renkli ve sürekli zonklayan keselere dönüşüyor. Son perde ise avlanan bir kuşun bu keseleri lezzetli bir tırtıl sanmasıyla kapanıyor ve döngü en başa dönüyor. Bu döngünün belki de en rahatsız edici ama görsel olarak da en çarpıcı kısmı parazitin salyangozun gözlerinde yarattığı o inanılmaz dönüşüm. Bu kuluçka keseleri salyangozun göz saplarını adeta işgal ediyor ve şişiriyor. Bu durum salyangozun en temel savunma mekanizmasını, yani tehlike anında dokunaçlarını geri çekme yeteneğini tamamen ortadan kaldırıyor. Ve bu keseler durmuyor. Dakikada onlarca kez ritmik bir şekilde zonkluyorlar. Yeşil, kahverengi, sarı. Bu canlı renkleriyle salyangozun ince derisinin altından adeta bir fener gibi parlıyorlar. Bilim insanları bu stratejiye agresif taklit adını veriyor. Nedir bu? Bir avcının ya da parazitin avını veya konakçısını kendine çekmek için zararsız, hatta çekici bir başka organizmayı taklit etmesi durumu. Yani buradaki amaç saklanmak değil, tam tersi. Bir kuş tarafından fark edilip lütfen beni ye demek. Çünkü bu keseler kuşlar için karşı konulmaz lezzetli bir tırtılı taklit ediyor.
Fiziksel değişimler yeterince sarsıcı. Evet, ama bir de işin davranışsal boyutu var. Parazit kurbanının beynini gerçekten kontrol edebilir mi?
Şöyle düşünün, sağlıklı bir salyangoz normalde ne yapar? Işıktan kaçar, gölgelerde, nemli yerlerde saklanır. Bir tehdit hissettiği anda anında kabuğuna çekilir. Ama parazitin kuklası haline gelen salyangoz tam tersini yapıyor. Kendi içgüdülerine savaş açıyor. Işığa doğru, yani açık tehlikeye doğru ilerliyor. Bitkilerin en tepesine tırmanıp avcı kuşlar için adeta buradayım diyor. Ve o şişmiş göz saplarını geri çekemediği için kaderine tamamen teslim oluyor.
Hatta 2022'de yapılan bir çalışma bu manipülasyonun ne kadar ince bir ayara sahip olduğunu gösterdi. Bu kuluçka keseleri kuşların en aktif avlandığı gündüz saatlerinde geceye kıyasla tam 2 kat daha hızlı zonkluyor. Adeta avcının programına göre ayarlanmış bir yem.
Ancak bu olayı izlerken aklımıza hemen kötü parazit ve zavallı salyangoz gibi etiketler gelse de bilim insanları bizi uyarıyor. Mesela doğa yazarı Brian Pfeiffer diyor ki, parazite kötü niyet, salyangoza ise kurban rolü yüklememize gerek yok. Bu, olaya insan duygularıyla bakmak olur. Yani belki de bu bir iyi ve kötü hikayesi değil, sadece doğanın tarafsız, acımasız işleyişinin bir parçası. İşte bu rahatsız edici tablo, bizi biyolojinin sınırlarının ötesine taşıyıp felsefenin o derin sularına doğru çekiyor.
Enfekte bir salyangozun o garip hareketlerini izlerken aklımıza kaçınılmaz bir soru geliyor. Kontrol kimde? Bir canlının bedeni tamamen başka bir canlının hayatta kalma amacına hizmet ederken özgür iradeden bahsedebilir miyiz?
Belki de cevap sandığımızdan çok daha basittir. Bir parazit sadece bir parazittir, bir salyangoz bir salyangozdur ve bir kuş da bir kuştur. Ortada iyi ya da kötü yok. Sadece hayatta kalma mücadelesi ve bu mücadelenin getirdiği inanılmaz stratejiler var.
Ama yine de bir salyangozun kaderinin biyolojik bir zorunlulukla nasıl basitçe çizildiğini gördükten sonra insan kendi hayatındaki o sarsılmaz sandığı kontrol hissini sorgulamadan edemiyor. Eğer doğanın kanunları bir canlının iradesini bu kadar kolayca hiçe sayabiliyorsa, bizim özgür irademiz ne kadar gerçek?